Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Poloça.
Palyaço mu yapacağız? <laughs> Hemen başlayalım mı?
Evet.
O zaman nereye gittiniz Sare Hanım? Bade'yi sevmeye gitti arkadaşlar. Şimdi palyaço yapacakmışız arkadaşlar.
Şimdi gel. Şimdi gel.
Sare şimdi bizden palyaço istiyor. Şimdi
Şimdi gel.
Sare bakın palyaço yapabilecek miyiz? Bir deneyelim bakalım.
Havuza gittik yarın ama eve gittik. Değil mi?
Evet.
Çünkü çıkıcı.
İlk önce burnunu mu yapsak acaba?
Ama böylece
Burnun... Efendim? Söyle.
böylece ağacını pembe yapıyor. <laughs>
Bakayım.
Efendim, efendim parlata yemekler ağacı kaçıyor.
<laughs> Şöyle bir de yanağını şöyle gülücük şey yapalım.
Nana. Ha. Dedi.
Bakayım. <laughs> Bakayım Sare. Sare bir bakayım ya.
Ama pembe topunu versene.
Tamam bir saniye. Bir de gözünü böyle yeşil yapmak istiyorum. Tamam mı?
Tamam. Abab. Abab.
Bakayım.
Abab.
Sare bize bak. Sare bir bakayım. <laughs> Tam bak, tam bak. Bade'ye bakma. Bana tam dön. <laughs>
Şöyle şuraya bakalım, şuraya bakalım.
Biraz.
Ben gözüm şöyle, gözüm şöyle arıyor. Ondan görmüyorum.
Tamam bence oldun ya palyaço.
Hayır.
Bakalım yakından. Palyaço.
He.
<laughs> Tamam kalk bakayım palyaço. Bir de sana palyaço kıyafeti alalım.
Ne?
Palyaço kıyafeti. Gidiyor aynaya bak bak. <laughs> Biz de gidelim arkasında.
Anne satsana be. Ama saçla.
<laughs> Beğendin mi? <laughs> Hadi Bade'ye şimdi sürpriz yapacağız. Tamam bekle. Bade. Bade'ye gidelim. Bade. Bu Bade kartonu ne zaman ağzına aldı? Bade sana bir sürprizimiz var. Geliyor. Gelebilirsin. Bade bekliyor. Bir dakika Bade indireyim bir dakika.
<laughs> Bade. Bade bu kim? Hayır hayır, Bade boya. Bade korktu mu? Kaçıyor. <laughs> Bade kaçma abla. Abla palyaço. Bade. Dur bakayım, Bade yüz ifadesini merak ettim. Bade dur Bade.
Ama yaptı.
Bade yaklaş bakayım Sare. Bade nasıl abla? Ay sana öpücük atıyor. Değil mi? Beğendi seni. Bak bak, elliyor elliyor.
Anne, bu iyi takıldı.
Hadi palyaço çocukları eğlendirir biraz. Bade eğlendir. Güldür onu. Palyaçolar neler yapıyordu?
Malaka.
<laughs>
Anne, bak. Anne bak.
Yalnız çillerin gözün içinde kaldı. Onu ayarlayamamışız. <laughs> Bir dahakine daha güzel yaparız. Bade gidiyor.
Bak ya.
Sare de gidiyor. <laughs> Allah. <laughs> Sare. <laughs> Bade nasıl güldü? Gitti. Bakalım. <laughs> Ya gitti zannetmiştik ya. <laughs> Palyaço palyaço. <laughs> Ya sen çok tatlı bir palyaço oldun biliyor musun?
Sen oraya gitti. Şuraya gitti bazen.
Buraya mı gideyim? Gittim. Kim o? Neredesin?
Palyaço.
Duvara vuran kim?
Palyaço bebek.
<laughs> Palyaçolar. Görüşürüz palyaço.
Ben gidiyorum palyaço.
Hoşça kal.
Sen oraya vur, ben geleyim.
<laughs> Bizim telefon koyma yerimizi bozdun. Bade. <laughs>
Anne oraya çarp, ben de orada kalayım.
Birazdan şimdi telefonumuzu kapatalım, öyle oynayalım, tamam? Hadi arkadaşlar bir görüşürüz ya. Kendinize iyi bakın de. <laughs> Ama duymuyoruz, burada söyle. Hadi gel. Hadi. Hadi söyle arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.